Hasibi Cömert. Ya geçmiş peygamberimiz zamanında olan olaylar, tarihi olaylar oturup yeniden muhakeme etmenin bir alemi yok. İşte şu kimdi, bu ne haklı mıydı, şu haksız mıydı falan. Ya o deviri o devirde bırakmak lazım. Sen Kur'an'a uymakla mükellefsin. Ne alaka ya? Binlerce, yüzlerce tarihi olay iddia ediliyor. Ee, her tarihçinin anlatım şekli de ayrı. Oturup onu bayağı bir konu ediliyorlar. Şu şuna şunu dedi, bu buna bunu dedi. Ya yanında mıydın? Bırak o tarihte kalsın yani. Belki hiç tahmin ettiğiniz gibi değil. Belki hiç o tip olaylar olmadı. Birçoğu olmadı. Yani iddia edilen olaylar tam tersi de olabilir. Ama değişmeyecek olan Kur'an. Tarih bilgisi değişir. Nakledene göre değişir.